Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Hayırlı cumalar. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Dün gerçekten çok kötü bir gece yaşadık. Maalesef dün e, maça iyi başladık aslında. İlk on dört dakika tamamen kontrolümüzdeydi. Golü de erken bulduk. Maçın senaryosu tamamen değişti derken arkadaşlar maalesef çok kötü bir oyunla beraber, hele ki doksan artı dörtte yediğimiz golle beraber Türkiye Kupası'nı Beşiktaş'a ellerimize teslim etmek beni üzdü. Dün bir canlı yayın yaptık. Maçtan sonra değerlendirmemizi gerçekleştirdik. Şimdi bugün transfer konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Sadece bir tane isim üzerinden Abdullah Avcı'ya soruldu. Abdullah Avcı bunu doğruladı. Hangi isim? Bunu konuşacağız sadece. Bunu söyleyeceğim. Onun dışında şu an herkes çok üzgün. Şu an hani e, ligi tamamen bitirdik. Kupayı tamamen bitirdik. An itibariyle gidecekler, kalacaklar. Önümüzdeki maçta da bunu net bir şekilde görürüz diye düşünüyorum. Kaptan Uğurcan Çakır'ın maçtan sonra bir açıklaması var. Bana göre yerinde ve zamanında yapılmayan bir açıklama. Belki şimdi değerlendireceğim onu da, onu da değerlendireceğim. Dün e, maalesef gerçekten söylemiş olduğum gibi bir takımda dün canlı yayında da konuştuk. Yani Onuachu biraz gol attı ama ondan sonra o da durdu. Yani bir şöyle bir seksen boyundaki Necip'e neredeyse hava topunu hepsini aldı Necip. Onun dışında e, Thomas Meunier istekliydi, arzuluydu ama istenen performansla değildi. Aklıma şu an şu oyuncumuz gerçekten iyi oynadı diyebileceğim bir oyuncu yok. Özellikle Fontas hiç yok. Berat çok kötü, Umut Güneş çok kötü, Enis Badri kötü bir performans. Orta sahada ve hücum oyuncularımızın oyuna hiçbir şekilde girememesinden dolayı da biz Abdullah Avcı'nın dediği gibi biz geriye yaslanmadık, rakip bizi yasladı diyor geriye. Buna katılmıyorum ama. Rakip beni geriye yaslayamaz abicim. Benim oyun planımı ben çizerim. Eğer benim oyun planımı Beşiktaş takımı çizdiyse dün zaten maçı orada kaybettik. Biz geri yaslanmadık, rakip bizi yasladı cümlesi çok yanlış bir cümleydi. Abdullah Avcı gibi tecrübeli bir ismin kenardan abicim gerekirse o takımdaki oyuncuları teker teker uyarıp bu topu öne doğru oynatması lazımdı ve takımın boyunu ona göre ayarlaması lazımdı. Rakip beni geri yasladı, tamam hadi rakip bizi geri yasladı, pas yapıyorlar. Dikine hızlı çıkıyorlar, biz geriye yaslanalım. Yok öyle bir dünya arkadaşlar. Dün biz hak ettik kaybetmeyi. Gerçekten kötü bir e, strateji, kötü bir planlama, oyuncularımızın konsantrasyon eksikliğinden dolayı da Abdullah Avcı da nedenlerini sıralamış. Şimdi orada biraz daha değerlendirmemizi e, yapacağız ama biz e, şimdi Avrupa Kupalarına nasıl katılacağız? Kaç tane ön eleme oynayacağız? Ne zaman kura çekecek? Ne zaman ilk maçımız var? Şimdi bu detayları sizlerle beraber paylaşmak istiyorum arkadaşlar.
Seri başı durumu şu ana, şu an henüz netleşmedi arkadaşlar. Bir kere bunu söyleyelim. Çünkü elemeler devam edecek. İşte e, kim çıkacak, kim gelecek, şampiyonluklarla alakalı katılacak olan takımlar var. Tabii e, şunu söylemek istiyorum. Trabzonspor takımımızın e, Beşiktaş'la arasında bir aylık bir fark varmış. İkinci eleme, yani dört maç daha fazladan eleme oynayacakmışız. dört maç daha fazladan biz eleme oynayacağız. Avrupa Lig maç tarihleri yirmi Ağustos'ta lig şampiyonu oynuyormuş. Ligin ikincisi yirmi üç Temmuz'da oynuyormuş. Beşiktaş yirmi iki Ağustos'ta oynayacakmış. Trabzonspor takımımız yirmi beş Temmuz'da oynayacak. Başakşehir yirmi beş Temmuz'da oynayacak. Biz yirmi beş Temmuz'da e, Avrupa Kupalarına katılım ilk maçını yapacağız. Kurallarımızı Haziran ayı içerisinde çekecek arkadaşlar. Tabii e, biz maalesef iki tane ön eleme oynayacağız. Yani toplamda Beşiktaş mesela bir yenseydi, kupayı alsaydık dört tane daha maçı az oynayacaktık ve şimdi biz ön elemelerde oynayacağız. Burada rakiplerimiz gelecek, göreceğiz. Onlar daha belli olmadı. Kurallar çekecek arkadaşlar. Trabzonspor takımımız maalesef dün e, işi yani hiç beklemediğimiz bir oyunla beraber şu kupayı alsaydık bu kötü sezonun taçlandırmış olacaktık. Bu kötü sezonda Türkiye Kupası'yla bitirdik deyip hani bu sene yapılan masraflar, bu sene yapılan hoca değişiklikleri, her şeyin bir anlam kazanacağını söyleyebilirdim. Serdar Topraktepe teknik direktör e, anlamında altyapıdaydı. Beşiktaş takımında görev alıyor. Zaman zaman geldi gitti bu sezonda da. Adam hanesine Türkiye Kupası'nı yazdı. Abdullah Avcı çok istiyordu bu kupayı. Tarihe geçmek istiyordu bütün kupaları alarak. Keşke alabilseydi. Hocanın performansını zaten dün eleştirdim. Abdullah Avcı'nın bana göre çok ciddi hataları var. Bu kadar kötü kupa maçına hazırlamaması lazımdı. Taktiksel, stratejik anlamda da hataları vardı. Tamamen rakip beni geride yasladı demekle olmuyor. Şimdi bakın, Abdullah Avcı'nın röportajını kelime kelime sizlerle beraber değerlendireceğim şimdi. Oyun dengede giderken on üçüncü dakikada geçişten bulduğumuz gole, golle öne geçtik diyor. Biz on üçüncü dakikada geçişten demeyelim de Onuachu'nun bireysel yetenekleriyle beraber. Onuachu orada dönüyor, bir vücut çalımı yapıyor. Orada stoper Koli'yi bir çekiyor. Kalecinin üstünden dipliyor. Neredeyse yetmiş metre top sürüyor. Bu tamamıyla evet bunun adı geçiştir ama bireysel bir yetenek. Yani tam planlanarak kaptın top hızlı tak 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 araya verdiğin paslar değil yani arkadaşlar. Ardından on beş ve yirminci dakikadan sonra oyunu Beşiktaş net şekilde aldı ve aldı veya biz verdik demiş. Aldı veya biz verdik. Tamamen biz verdik. Adama müsaade ettik. Maçın on beş dakikasında önde baskıda Beşiktaş'ın bocaladığını spiker bile söyledi. Spikerin bile söylemiş olduğu bu taktiksel anlayıştan vazgeçmek Tarihi bir hataydı zaten. Spiker bile şunu söyledi. Beşiktaş'a karşı önde baskı yapıyor Trabzonspor. Beşiktaş savunması çıkarken topla zorluk yaşıyor dedi. Hatırlayın, sol bekte Musako olsun, stoperler olsun, kaleci olsun. Hep uzun top attılar ve bizim kalecimize gitti, bizim stoperlerimize gitti. Muleka'nın boyu kısa olduğu için ne zaman ayağa Muleka'ya top attılar o zaman etkili oldular. Ne zaman uzuna zorladık biz Beşiktaş takımını, zorlandılar. Top rakipteyken uzak kaldık. Bunu zaten haftalardır yapıyoruz. En son içeride yenildiğimiz maçta çok yumuşak oynadık diye Abdullah Avcı kendisi şikayet etti. Bu kadar yumuşak oynarsan kupa maçları mücadele maçlarıdır. Güç, güç, kuvvet, kondisyon. Artık kupa maçları bunun maçlarıdır. Sen kelebek gibi maç oynadın. Rakibe faalin yok neredeyse. Ligin en fair play takımı olan, en az faul yapan takımısın. Burada takımdaki oyuncuları buna göre ayarlamak lazım da. Düşün, e, motive etmek lazım da. Baskılarımızı çok net iyi yapamadık. Kenarlara yönlendirdiğimizde şiddetli gidemedik. Ee, o bölümde rakip topa sahip olarak bizden daha iyi oynadı. Uğurcan o arada iki tane kurtarış yaptı. Top bize geçtiğinde ise çabuk kaybettik. Şimdi e, direkt oyunlarda topa sahip olamadık. İkinci topları alamadık. Özellikle devreye bir sıfır girebilsek devre biliyorsunuz tam, tam devre arasında tam uzatmalarda golü yedik ve bir bir oldu. İlk yarının uzatmada gol yiyorsun. İkinci yarıda doksan altı dörtte gol yiyorsun. Yani kupa maçlarında biraz daha temkinli olmak lazım. Hamlelerini yaptı teknik direktörümüz. Elinden gelen değişiklikleri yaptı kendince. Ciddi de risk aldı bana göre. Berat çıktı, Pepe'yi soktu. Orta sahada Umut Güneş'i koydu altıya. Badri Pepe yaptı. Biraz risk de aldı teknik direktörümüz. Tuttu mu? Tutmadı bana göre. Attığımız gol duran toptan geldi. Gene bir şans, gene bir fırsat pozisyonuydu. Beşiktaş Allah'tan son pasları veremedi de maçı üç bire getirebilirdi daha önceden. Bu maç daha önceden kopabilirdi. Allah'tan kopmadı diyebilirsiniz. Belki işte son dakikaya kadar bir umudumuz oldu. İyi ki kopmadı maç abi diyenler olabilir ama kopsaydı bu kadar da strese girmeyecektik. Maçın sonunda yemek beni daha da üzdü. Maçın sonunda yediğin doksan altı dörtte yediğin gol gerçekten orada artık e, Pepe'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Vuracaksın abi orada kırk elli metre topa vuracaksın, gidecek o top. Yani orada topu ıskaladı, düştü top ortaya. Adam çok güzel bir şut attı. Müthiş bir vuruşla beraber adam üç puanı şeyi kupayı getirdi. Maalesef üzüldük ama Abdullah Avcı'nın röportajına baktığım zaman biz dikine çıkamadık. Topu çok çabuk kaybettik. Biz topu zaten ne zaman oynadık ki? Biz haftalardır Sivas'a karşı da topu çabuk kaybettik. Kayseri'ye karşı da topu çabuk, çabuk kaybettik. Ona göre oyuncu grubu olması lazım. Ya Berat'ın orta sahadan stoperlerin arasına giriyor diye ben burada haftalardır bağırıyorum. Haftalardır analiz yapıyorum. Berat'ın stoperlere girmesiyle beraber biz orta sahada hücumda eksiliyoruz. Bize çünkü stoperlerimize iki tane stoperin var. Bir tane santofor var. Senin stoperlerin ikisi de boş oynuyor. Bu iki tane boş oynayan stoperin arasına bir de Berat'ı çektiğin zaman üçe bir kalıyorsun. Rakibin sahasında daha eksik kalıyorsun. Stoperlerin üç, kalecin dört. Hadi bütün bekleri de attığın ileri yedi. E, rakip seni geride dokuz kişi bekliyor. dokuza yedi alan bulamıyorsun. Bu sefer alan daralıyor. Dün Onuachu santrafor adamın stoperinde Necip var. Bir tane yandan orta kesemedin.
Onuachu'ya yandan orta kessen, Onuachu cepheden başarılı değil ama yandan ortalarda başarılı. Timingi daha iyi. Mesela ben de bir stoper olarak biliyorum. Şimdi cepheden gelen toplarda çok üstün bir e, ya, özelliğim vardı. on topun dokuzuna vururum ama yandan gelen toplarda zaman zaman rakibe vurdurabiliyordum. Ama cepheden gelen topların onda dokuzunu alırım. Yani e, yandan gelen ortalar farklıdır. Cepheden gelecek kalecinin avutlarında işte dikine atılan toplardaki durum farklıdır. Buradaki e, detay çok önemli. Bunu da söyleyelim. Dün biz kendi hatamızdan verdik. Ben Trabzonspor takımımızın maalesef e, maalesef kendi hatalarıyla beraber Beşiktaş'a hediye ettiğini düşünüyorum kupayı. Al kardeşim, ben bu kupayı senin kadar istemiyorum. Senin ihtiyacın var. Sen darmadumansın. Senin teknik direktörün kim olacak belli değil. Yeni sezon planlaman hala yapamamışsın. Al kardeşim, bu takım e, bu takım biz istemedik. Siz alın, sizi bir toparlayalım dedik yani dün. Ya kupayı alsak sevineceğim. Niye sevineceğim? Yani gelecek senelerin de bir meşalesi gibi meşalesi yanacaktı. Bir ateş, bir kıvılcımdı bu bizim için. Büyük de bir moraldi. Abdullah Avcı'ya güçlenecekti. Oyuncular güçlenecekti. Şimdi bakıyorum hoca gitsin. O olsun bu olsun. Arkadaşlar altı aydır transfer politikası yapıyorsun. yedi tane transfer bitirmişsin. Hocaya bütün ipleri vermişsin. Zaten yönetim teknik direktörle ayrılmak gibi bir durumu yok. Söz konusu bile değil. Futbol kötü oynanıyor. Bunu görmüyor mu yöneticiler? Yönetici Ertuğrul Doğan başkan bunu görmüyor mu sizce? Herkes görüyor ama bekleyeceğiz arkadaşlar. Ben gene söylüyorum. Ok yaydan çıkmış. Önümüzdeki sezonun planlamasını bekleyeceğiz. Göreceğiz. Yapılan transferleri göreceğiz. Takımıza gidecek olanları göreceğiz. Bu takıma nasıl etki edeceklerini görürüz. Ve Ertuğrul Doğan dahil sezon başına ciddi bir problem olursa işleri çok zor. İşleri çok zor. Bu iş para işi değil çünkü. Ben bunu her zaman söylüyorum. Bu iş para işi değil. Evet, parayla beraber e, parayla beraber bazı işlerin yürüyebiliyor. Oyuncuları tutabiliyorsun, oyuncuların motivasyonu arttırabiliyorsun ama para var diye öyle her şey gelmiyor. Bak Ali Koç on senedir şampiyon olacağım diye dünyanın milyar dolarlarını saçtılar. Olmuyor abicim. Biraz da futbolda farklı işler var. Dün e, teknik direktörümüze çok önemli bir soru soruldu. Transferlerle alakalı bir soru soruldu. Tabii e, bir kere transfer soruyorlar abi. Bakın, yani söylemek istemiyorum ama teknik direktörümüz Abdullah Avcı'nın yerine koyun bir elbise şu an anasını ağlatmışlardı. Bir tane düzgün soru yok ya. Bir tane düzgün soru yok. Trabzonspor takımımızın e, sorusu yok ya abi. Gazetecilerin orada bakıyorum abicim, Twitter'dan yazılıyor. Tamam yazılıyor, çiziliyor ama adamın yüzüne çıkıp yani neden yenildik? Neden böyle oldu? İstifa etmeyi düşünüyor musun? İşte neden böyle? Gelecek sene planlamasını soracağınıza bunun maçla alakalı sorular. Bu kadar kötü oyunun amaçları nedeni nedir? Burada neyi amaçlıyorsunuz? Neden bu kadar kötü oynadık? Ya abicim birazcık sıkıştırmak lazım hocayı da. Ama yok abicim, kimse de bir yok abi. Adam soruyor transfer, transfer kim gelecek?
Lundstram'ın adını soruyorlar. Hoca da açıklama yapmış. Şimdi resmen açıklamış hoca da Lundstram'ı zaten. Lundstram'la ilgili olarak sorulan soruya hocanın vermiş olduğu cevaba bakın. Transferle ilgili olarak yoğun şekilde çalışıyoruz. Çok mesafe kat ettiklerimiz de var. Onunla ilgili olarak yakın zaman içerisinde bilgilendirme olur diyor. Lundstram'la alakalı yakın dönem içerisinde bir bilgilendirme olur dedi Abdullah Avcı. Vallahi arkadaşlar üzüldük. Ama ben dün canlı yayın yaptım. E, stresimizi orada attık. Çok da kalabalık, binin üzerinde kardeşimiz izledi çok şükür aynı anda. Toplamda şu an on bir on iki bin kişi izlemiş canlı yayınımızı. Eksik olmayın ama biz e, bazı dersler çıkartmamız lazım. Önümüzdeki sezonda da bu kadar kötü bir oyun, bu kadar bir kötü kötü bir başlangıç yaparsak kaldırmaz. Onun için erken transfer hamleleri, onun için erken bir planlama, erkenden kamp dönemi, Avrupa kupalarına katılabilme adına yara almamamız lazım. Şimdi işte üçüncü olsaydın, Türkiye Kupası'nı alsaydın transferde de bir tık elin güçlenecekti. Şimdi Beşiktaş'a göre iki tane ön eleme oynayacağım fazladan. Artı bu dört maç eder. Artı burada da sezon başını erkenden açacaksın. Bu takımın erken bir form tutması gündemde şu anda. Niye? Erken açan takım her zaman erken form tutar ama sonlara doğru da çok ciddi anlamda sancılı olabiliyor. Bakalım. Şimdilik bu kadar. Trabzonspor takımımızın değerlendirmesini yaptım. İnanın bir sürü konuşacağımız haber var. Santrafor, stoper ama girmek istemiyorum. Şu videomuzun içerisinde de olmasın. Yarından itibaren zaten belki akşama bir sürpriz olur, bir şeyler gelir, bilgi gelir. Bu videoyu çekerken iddia böyle iddiaydı, flash'tı, o bunu dedi, o şunu dedi diye girmek istemiyorum. Bir tek hoca Lundstram'ı resmen açıklamış oldu. Resmen trans, ilk transfer hani onunla alakalı yakında bir bilgilendirme olur demiş. Bu da tabii ki de önemli bir detaydı arkadaşlar. Sizlerle de paylaştık. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.